Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle part 6'yı yayınlayacağız. Yani part 6'yı şu an çekiyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bize Dragon'u öldürelim. Hadi bakalım. Şöyle. Şu ok yok. Ana biz okları niye almadık? Neyse.
Zaten yer yok.
Ok lazım da bize. Onu söylüyorum. Bir şey yok. Oo, hayır hayır.
Ben hemen şey yapıyorum.
Sende var mı?
Ne var? Ne?
Şey ok.
Yok ki.
Ah be. Hayır. Çok canım az. Sende su var mıydı?
Evet.
Niye bana söylemiyorsun?
Yukarıda doğru çıkıyordu ya.
Ben unuttum var ya. Sen benim suyumu sen mi aldın?
Yok.
Sen almışsın. Bende yok ki bak. Ben havam bitiyor. Hava hava hava.
Lan. Lan ne yaptın?
Ne oldu?
Şey buz oldu.
Buz mu oldu? Aa, ne yaptın? Su mu gitti?
Gitti. Gitti.
Ah, evet.
Patlatıyorum abi. Dur.
Ne yaptım ben? Aa, oğlum eşyalar çıktı.
Eşyalarını al. Nasıl çıkacağız şimdi yere? Neyse.
Bayağı bir malzeme gitmiş.
Ben de elimde kılıç var. Biraz daha ileri istedim.
Bayağı şey düşmüş.
Hadi gidelim biraz daha ileri. Şöyle azıcık ileri gidelim.
Bunları almıştım ben.
Tamam tutturmuş tutturmuş.
Ya bana niye açıyorsun ya? Bak birimiz ölürse diğerimiz ölmesin. Ha eve gitti. Ha doğru.
Atladım. Bak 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 ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Sen bir öl, sen bir öl, okları al gel. TP atarsın.
Tamam ölüyorum. Ya wow. Öldüm.
Gördüm seni.
Aldım. Arbalet sende mi?
Yok hayır, o şeyde. Sandığın içinde.
Yok ki.
Taşları at. Orada.
Dur şimdi yay yaparız. Yok mu? Yok.
Şey ok var, ok.
Oku aldım, oku aldım. Yay yapacağım şimdi.
Ha bak bu da. Başka Ender incisini de at. Yumurtayı at. Kemiği at. Kara hindibayı at. Başka tamam bu kadar yeter ya. Bunlar dursun. Bunlar da olmaz. Ejderha nefesini alsak mı? Gerek kalır mı yani? Hadi hadi. Misin hızlı yap.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Ben de şuna vurayım biraz.
Gel lan buraya. Sen kimsin lan? Suyum orada.
Değil mi?
Hayır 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 hayır. Ya oradan can çekiyor ya.
Suyun boşalıyor.
Oradan kaçıyor.
Geldim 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 geldim.
Al suyumu at, suyumu at, suyumu.
Al.
<clears throat>
O yayını da al. 11 tane olsa da al.
Neresi? Geliyor ya. Oha, bu buraya kırdı herhalde. Neyse şuradan patlatayım. Yanlış yaptım.
Hayır, bu eşyalar benim.
Patlamadı. Ya nasıl bir şanssızlık.
Eşyalarımı buldum, eşyalarımı buldum.
10 tane var.
Al,
Oo, nasıl bir isabetçiyim ya. Benden keskin nişancı olur. Yok. <laughs> Şaka yapıyorum. Oo, onu da patlattım. Ya suyla niye çıkmıyor ki ben şu diğerlerine? Çok yüksek. Heh. Buna çıkayım, diğerlerine ok atayım. Bir dakika.
Eşyalarımı
Ha, tamam, çok güzel, çok güzel.
buldum, bunu tutuyorum. İkinci kahraman tutturdum var ya. Vallahi çok iyi bir isabetçiyim. Böyle bir isabet yok ya. Suda kalmıştı. Senin gittiğin yerde var, benim suda var. Ben şunu patlatabilirim.
Bunların hepsi gitmiş.
Ben patlattım.
Seni gidi.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Geldim, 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 geldim.
Sen kıyafetlerini giymemişsin.
Ana!
Sen kıyafetlerini unuttun.
Giydim, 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 giydim. Tamam giydim.
Şey, diğer kıyafetlerin altın.
Yok ki. Yok ki.
Gitti mi?
Ha elindeymiş. Tamam. Şu krallar silki yürüyüş çıkar ya.
Ayakkabı ha.
Şey oluyor. Çıkar çıkar bak. Şunun üstüne gelirsen yanlışlıkla şey oluyor.
Bekle. İzle. Oo, uça uça. Ya.
Suyu alsana.
Alma. Sen atla.
Almışsın ki.
Aldım.
Duruyor.
Vallahi aldım.
Niye duruyor?
Sen yanlış görmüşsün.
Yok duruyor.
Şuradan
Suyu aldım. Clutch gelir mi? Clutch gelir mi?
suyum kayboldu.
Oo.
Suyum kayboldu.
Almadın ki sen.
Almadım mı?
Evet.
Aldım. Bak dökülüyor şu an. Suyu tam şuraya koyuyordum.
Ben aldım ben.
<clears throat>
Ben de.
Suyumu sen mi aldın?
En son ben sana almadım diyordum ya. Aldım işte ben de.
Suyumu versene.
Ben vereyim.
<clears throat>
Bakayım.
Al. Şimdi. Tamam şimdi ejderhayı öldürürüz.
Al şu senin kovan olsun. Kovayı al.
Benim kovam zaten var.
Cam şişe yapsaydık çok güzel olurdu. <coughs>
Ben bir şey dünyayı şey yapayım ya. Oy, nasıl şey
Ne yaptın?
Öyle keskin nişancılık yok ya.
Neye isabet ettirdin?
Şeye, Ender ejderhası. Çekil. Ben okula bakacağım. Çekil.
Hayır hayır ben yaptım.
Okum kalmamış ki benim.
Benim var o yüzden.
Ben yaparım abi hemen ya.
Hayır ya. Şu suyun içine giremedim bir.
Şöyle elimle patlasam olmuyor.
Hayır.
Bak. Patladı.
Bakalım şuraya nasıl çıkacağım? Bekle bir. Şurayı niye kırmıyorum ki ben? Oo,
Abi Ender ejderhası. Of. Az daha öldürdüm var ya.
En sinirli bu.
Ejderha dola dola gidiyor.
Yeter.
Hadi buraya. Hadi ejderha gel.
Tamam. Ben koyayım.
Abi bir tane daha varmış şurada. Bir tanesi daha var şurada. Uf, duvarın arkasına sıkıştım. Of var ya. Çok şanslıyım. Duvarın arkasına sıkışmış oldum.
3, 2, 1. Tamam.
Lan! Bak!
Neyi?
Bak! Buradan çıkıyordum ne güzel yok etti. Şu çıkıyor mu şu an? Tam oraya çıkıyordum yok etti. Biliyor musun?
Suyunu mu yok ettin?
Patladı. Yok. Patlayla blokla çıkıyordum.
Yedi işte.
Ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Boğuluyorum ben boğuluyorum. Oh patladı.
Ne yapıyorsun?
Bakın.
Öleceğiz.
Heyecan.
Neyse şunu öldürelim ya. Yeter. Çok çok hava artıyor.
Hızlı yaptım. Hızlı yaptım.
Ne yaptın sen?
Kim?
Sen.
Ben mi? Ben mi yaptım onu?
Evet.
Ay.
Yürüyüş neyse bir şey olmaz ya. Tamam bitti hepsi. Oyun da bitecek. 2 dakikaya.
Çabuk
Hadi in hadi. Hadi.
Hadi
Hadi inersin hadi çok güzel.
Tövbe estağfurullah. Öldüm. Geldim geldim geldim.
Vuramadım. Oo, çok güzel.
Eşyalarımı ben bir alayım.
Nasıl vuramadım onu? Şimdi buna. Kafası nerede? Kafasını yakmış ya.
Yok sadece kuyruğuna vurursan. Bak kuyruğuna vur.
Neden?
Neden biliyor musun? Yoksa şey bakın. Oynuyorsun yani.
Ha doğru.
Evet bakın öyle.
Ya bak.
Bu eşyalarım varmış.
Hemen dönüyor ya. Hop.
Okum. Aha.
Kaç tane kalmış? Bir tane okum var.
Ne bak ne bak. Benim de tam bir.
Sadece bir. İyi kullanacağım.
Hadi. Hadi.
Çok iyi kullanmam gerek.
Dur. Atmam gerekiyor.
3 2. Elimi bırakacağım bak. Bir anda gelecek.
3 2 1 0. Ya hadi be.
Benimki nasıl olmadı?
Yere düşüyor bu oklar. Ha düştü düştü. Oklar düştü.
Düştü mü? Sen al bari. Hani kuyruğundan vurulmuyor ki.
Vuruluyor bak. Ben vuruyorum bak. Bak vuruyorum bak. Ben tam bitiriyorum.
Tamam tamam. Çok az kaldı.
Benim kaç tane okum var?
Şunu da yakalım.
Benim tam bir tane okum var. Tam bir. Tam bir.
Gel bakayım buraya. Ejderha. Bir tane mi? Onu iyi kullan. Ejderha gel hadi.
Evet bir eşya. İşte eşya diyorum.
Eşya mı? <laughs>
Ejderha.
Sen öyle evden şey getir.
Ne?
Ok vardı ya bir 64. Sen onu getir. Peki ben seni öldüreyim. Karakterini çıkar. Neyse boş ver.
Ha, çok az. Ben bitireceğim, ben bitireceğim.
Bana bırak hadi.
Ben kazanırım. Canı çok az.
Çok az, çok az, çok az. Ben bitireceğim.
Yes! Bitirdim var ya.
Oo, çok çok az kaldı.
Ben bitireceğim ama ben bitireceğim.
Çok çok çok. Yo ben bitireceğim.
Ben bitireceğim. Ben bitireceğim.
Ben bitireceğim bana ne. Bunu da bitireyim de yeter.
Hadi bakalım kim bitirirse.
Göreceğiz. Hadi.
Aa ben atlarımı unutmuşum orada. Neyse de at ya. Oyunu bitiriyoruz.
<clears throat>
Hadi hadi ejderha aşağı in ya.
Hadi bir gel ya.
Aşağı in ya. Aşağı in.
Hadi. İniyor, iniyor, seni dinledi.
Geldi.
Bu arada ben yeneceğim. Kim öldürürse hadi bakalım.
Nereye dönecek? Kafası nerede?
Bura bura. Lan ya.
Oo, ben oo.
Ya of ya of ya. Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya.
Ne oldu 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 ne oldu?
Lan gel lan. Lan gel lan. Öldüreceğim lan seni. Öldüreceğim lan seni.
Bekle, XP'leri topla. Oo, hepsi benim, hepsi benim, hepsi benim.
En çok XP'si olan kazanır. En çok XP'si olan kazanır. Kaç XP'si var?
Tamam. 48.
Ya kazandı ya.
50.
Kazandım.
Tamam, hadi oyunu bitirelim.
Gel. Pom.
Oo.
Enter'a bas. Geçsin.
Uf be. SC SC.
SC. SC.
Nasıl bir şeymiş.
Bak bak bak, krallaştırıcı yürüyüşü be.
2 dakika 2 dakika sürdü neredeyse. <laughs>
Gel lan buraya. Öldüreceğim lan seni.
Ya git.
Öldüreceğim. Gel.
Kaçıyorum ben de.
La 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 gel lan buraya. Gel lan buraya. Ben de gelirim.
<laughs> Neyse.
Ben de yok mu sanki?
Arkadaşlar videomuz burada bitiyor. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.